Arkadaşlar önce soruları, sonra kağıtları, sonra netleri parçalayacağız. EBOB EKOK'tayız. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar kapağımı fırlatıyorum. <clears throat> Başlıyorum. İlk sorumuz X small. Bize cesaret verici, ısındırıcı bir soru. EBOB 30 48, EKOK 30 48 nedir? Hemen ne yapıyoruz? Kolay bir soru. 30 48'in çat diye duvarını çekiyoruz. Sonra kalemimizi alıyoruz. Tabii kapağımızı da kapatıyoruz. Kuruyor yoksa. Böl 2'ye 15. Böl 2'ye 24. İşaretle. Böl 2'ye bir dakika 2'ye bölünmez. 3'e böl. Tabii burada sıra önemli değil. Kafana göre istediğin her şeye bölebilirsin. 3'e böl 5. 24'ü 3'e böl 8. Her ikisini böldü mü işaretle. 5'e böl bitti. 8 bölünmedi. 2'ye böl 4. 2'ye böl 2. 2'ye böl finito. Böylece burada bulduğum her şeyin çarpımı ekoku verecek. Bu işaretlerin çarpımı EBOB'u verecek. 2 çarpı 3 6'dır ve bu EBOB'tur. Tamam, sen 6'sın. Hop 6. Ekok'a geliyorum. Ekok nedir? Bunların hepsinin çarpımı. 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 2 çarpı, yani şu 2'yi bir daha yazacağım. 2 çarpı 2 yanlış yazmadım değil mi? 3 tane 3 tane 5 5 3 3 2 2 süper. Şimdi 2 2 4 4 2 8 8 2 5 40. 40'ı 3 ile çarpın <clears throat> 120 hocam. 40'ı 3 ile çarpınca 120 mi? Evet. 2 ile çarp 240. 240. Bu da ekok. En küçük ortak kat. Sen de 240'sın. Toplayınca 246 yapıştırdık C şıkkına. Böylece bu soruyu parça pincik ettik mi? Ettik. Uçurabilir miyiz? Elbette. Önce soruları, sonra kağıtları, sonra netleri parça pincik edip uçuracağız arkadaşlar. Devam ediyorum. Small'dayız. Small'a bir kalp atalım. <clears throat> Tam da kalp olmadı. Bir dakika şöyle. Ya yapamıyorum. Ya neyse işte sallayın. Şimdi yukarıda verilen sayılar arasında belli bir ilişki vardır. Ne acaba? Buna göre x, y ikilisi aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Şimdi 8, 10, 2, 40. Nasıl bir şey olabilir acaba ya? 8, 10, 2, 40. 12, 30, 6, 60. Tabii ki aralarınızdan bazı uyanıklar diyecek ki hocam ne olacak? EBOB EKOK'tur bu. Çünkü o konuyu işliyoruz şu an. Harikasın, haklısın. Şimdi arkadaşlar 8 ile 10'un en büyük ortak böleni 2'dir ve buraya yazılmış. 8 ile 10'un ortak katı 40'tır. Aha buraya yazılmış. Vay. Demek ki burada EBOB var. Burada EKOK var. Hemen bunu fark ettim. Bak bu ikisinin EBOB'u 12 ve 30'u bölen en büyük tam sayı 6'dır. EBOB 6. İkisinin ortak katı 60'ta buluşurlar. 60. Süper. Bu ikisini ortak bölen en büyük sayıyı bulalım. Şimdi soru o. 21 ile 28'in EBOB'u.
Şimdi ikisini bölen bu, bak bu 3 çarpı 7'dir, bu 4 çarpı 7'dir. İkisi de 7'ye bölünür. 7'ye böl 3, 7'ye böl 28'i 7'ye böldüm 4. İşaretledim. <clears throat> Neden? Ortak. Süper. Şimdi 3'e bölersem sadece bu bölünür, bu bölünmez. 2'ye bölersem bu bölünür. 2'ye bölersem bitti. Ortak olan sadece 7. Demek ki EBOB 7 olduğu için x 7 olmalı. EKOK ne olacak? Y de EKOK olmalı. Hepsini çarptım. Buradaki hepsini çarpıyorum. 7 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2. 3 kere 7 21. 2 ile çarp 42. 2 ile çarp 84. Bu da neymiş? 84'müş. Bu arada hemen şıklarda gördünüz mü bakıyorum. E şıkkında. Pardon, D şıkkında. Yapıştır. 7'ye 84. Bitti. Bu arada şunun gösterimini bazıları 7 çarpı 3 çarpı 2'den 2 tane var. 2 üzeri 2 diye göstermemi isteyebilirler. Normaldir. Burada haklılar fakat ben bazen hızlanıyorum. Şu gösterimden direkt buraya geçiyorum. O da doğru. Yani bir problem yok, tamam mı arkadaşlar? Bunu da bulduğumuza göre dur dur bir dakika. <clears throat> Bir dakika. Bunu fırlatmayacağım. Ortadan ikiye yardıracağım. Yardır gitsin be. Devam edelim. Evet, ara ara yardırıp stresimizi attığımıza göre devam edebiliriz. Çok güzel bir soru. Herkes çözmeyi denesin. Durdurun. Çözmeyi deneyin. Şimdi ben çözüyorum. Yarıçapı R olan çemberin çevre uzunluğu 2 pi R'dir. Önce kuralı vermiş, bize yardımcı olmuş. Teşekkür ediyoruz. Adımları arasındaki mesafe 80 santim olan Murat A noktasından itibaren doğrusal bir yolda ilerlemektedir. B noktasına geldiğinde Murat'ın attığı adım sayısı tam sayı olmuştur. Tamam, tam sayı şeklinde 80-80 ilerliyor. Bu arada bunun santim olduğunu unutmayın. CM, CM, tamam. Buraya geldiğinde tam bitmiş. Yani 80'in katıdır burası. Harika. Daha sonra tekerlek yarıçapı 50 santim olan tek tekerlekli bisiklet A noktasından ilerleyip B noktasına geldiğinde tekerlerin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Buradan buraya geldiğinde tekerlek tam tur atıyor. Harika. Buradan da neyi anlıyoruz? Bunun çevre uzunluğu tam bir şekilde burayı tamamlıyor. Tabii kaç tane olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada şu tekerlekten sürmek isterim ama çok zor. Bence bunu nasıl sürmüş yani bilmiyorum. Hayret ettim. Neyse, bırakıyorum goy goy. Buna göre AB arasındaki mesafe en az kaç metredir? Hemen tekerleğin çevresini bulalım. 2 çarpı pi çarpı R. R yarıçapı neydi? 50 santim. Çarparsak 100 pi yapar. Pi'yi 3 alın demiş arkadaşlar. 3 ile 100'ü çarpıyorum. 300 santim. Burası çok önemli. Buraya çok dikkat edin. Santim. Neden? Daha sonra bizden metre olarak istiyor çünkü oraya çevireceğiz. Buradan anladığım benim AB arasındaki mesafem hem 80'in katı hem de 300'ün katı. Çünkü bu turların her biri 300, 300 gidiyor ve tam tur atılıyor. Aa, anladım. AB arası 80 ve 300'ün ortak bir katı olmak zorunda. Hemen nereye? Şurada yapıyorum. 80, 300 bölüyorum. Şimdi arkadaşlar bunları 2'ye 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 3'e 5'e bölersem çok uzun sürer. Biraz pratik olmak istiyorum. Diyorum ki bir dakika. Normalde buraya sadece asal sayılar yazılır. Ben şimdi sizin için küçük bir hile yapacağım. Sadece bu sorularda, büyük sayılı sorularda bu hileyi yapıyorum. Buna dikkat edin, tamam mı? 2'ye 3'e bölmektense 80 ve 300'ün 10'a bölündüğünü görüyorum. Direkt 10'a bölüyorum. <clears throat> 10'a böldüm 8, 10'a böldüm 30. Burada istisna var bakın. Tekrarlıyorum. Burada 2'ye ve 5'e bölüp aslında yapmalıydım. Biraz uyanıklık yaptım. Neyse hızlanayım. Şimdi 2'ye bölün 4, 15. 2'ye bölün 2, 15. 2'ye bölün bitti 15. 3'e bölün 5, 5'e bölün bitti. Şimdi bunların hepsini çarparak ortak katı bulmuş olurum arkadaşlar. Aslında bu 10 kafanızı karıştırdıysa önce 5'e sonra 2'ye böldüğümü de düşünebilirsiniz. Aynı şey. Öyle yaptığımı düşünün. 5 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. Aynen 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, pardon 2, 4, 6, 7 sayı olacak. 2, 4. Tamam. Bunu hatta şöyle de gösterebiliriz. 2'den 1, 2, 3, 4 tane var. 2 üzeri 4 çarpı. 5'ten 2 tane var. 5 üzeri 2 çarpı 3'ten 1 tane var. 3 üzeri 1. Tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> umarım şurayı anladınız ha. Bu 10'u keşke anlatmasaydım ya. Direkt 5'e bölseydim bu 16, bu 150 yapardı. Sonra 2'ye bölünce bu 8, bu 30 yapıyor. Pardon 10, 5'e böl 16, 5'e böl 60, 2'ye böl 8, 2'ye böl 30. Ha, aynı şey oluyor yani, sıkıntı yok. Buradan kafamız karışmasın. Şimdi bunları çarpalım. 2'nin 4. kuvveti 16'dır çarpı 5'in karesi 25'tir çarpı 3. Yol bu. Bu neymiş? Bu yolun uzunluğu. Bayağı da uzun. AB arasındaki mesafe en az kaç metredir? <clears throat> Hadi bunu çarpalım. Çarpacakmışız mecbur. 16 ile 25 çarpalım mı? Kafadan çarpıyorum. Bu 4 çarpı 4'tür. 4 bunu 100 yapar. 4 ile çarpınca 400 yapar. 3 ile çarp 1200. Hızlı yaptım ve 1200 santimetre kare santimetre yaptı. Burada şıklarda 1200'ü aramayın. Bizim bulduğumuz şey santim. Bizden ne istiyor? Metre. Hemen santimetreye çevirelim. 2 sıfır attığımızda santim olur sana metre. 12 metre. Yapıştır. C şıkkını. Çok iyi. Güzeldi. Şurayı biraz bocaladım ama böyle bir şeyler anlattım ama siz beni anladınız. Burada hep asal sayıları kullanabilirsiniz. Korsana gerek yok. Uçurduk ve large bir sorudayız. Arkadaşlar bu soruyu <clears throat> ödev olarak bırakacağım. Evet. Bu soruyu sona alıyorum. Ödev olarak bırakıyorum. Herkes bu soruyu lütfen çözüp yorumlara yazsın, tamam mı? Bunu şimdi <coughs> hemen arkaya alıyorum. Hop. En arkada mı? Evet. Biraz sonra göstereceğim onu. O en sonda ödev olarak kalsın. Şimdi biz buradan devam edelim. Bir barınakta genişliği 1 metre olan köpek kulübeleri bir doğru boyunca aralarında 35 santim boşluk olacak şekilde yerleştiriliyor. İki kulübe ile bahçe duvarı, ilk kulübe ile bahçe duvarı arasında boşluk olmayıp son kulübe ile bahçe duvarı arasında 35 santim boşluk var. Şimdi arkadaşlar burası 1 metre, burası 35 santim. 35 santimi 0,35 metre diye yazayım mı? Burası 1 metre, burası 0,35. 1 metre 0,35. 1 0,35. Tamam. Tabi burada nokta nokta demiş. Kaç tane kulübe olduğunu bilmiyoruz. Durum bu. Güzel. Bu barınağa daha sonra kulübe yerleştirmek için kulübeler aralarında 15 santim mesafe olacak şekilde yeniden düzenlenmiş. Yani birbirine yaklaştırılmış. 35 santim değil 15'e düşürülmüş.
Bu düzenlemede ilk kulübe ile bahçe duvarı arasındaki boşluk olmayıp yine bunu birleştirmiş. Son kulübe ile bahçe duvarı arasında yine 15 santim boşluk bırakmış. Yani bu sefer aralarındaki mesafeyi 0,15'e 0,15'e indirmiş. Burası da 0,15. Burada yine mesafede boşluk yok. Son durumda barınağa ilk duruma göre en az kaç tane daha kulübe konulabilir? Arkadaşlar şöyle düşünün. Şu uzunluk ilk durumda 100 santim burası. Santime çevireceğim daha kolay olacak. Şu 0,35'ten kurtulmak için. 100 santim burası, 30 da burası 135 santim. Sonra bu mesafeyle bu kulübe 135 santim. Bu kulübe bu mesafe 135 santim. Böyle böyle gittiğinde en son bu kulübeyle bu mesafede 135 santim. Demek ki bu iki duvar arasındaki mesafe 135'in bir ortak katı. Tamam. Sonra ben bu aradaki mesafeyi daraltırsam, 15'e düşürürsem, neredeydi o? O 15 santime, yani <clears throat> 15 santim 0,15'e düşürürsem, bu sefer bu aradaki mesafe 100 burası, 15'te burası 115 santim. Aradaki mesafe 115, 115 ve 115'e düşer. Yani bu iki duvar arasındaki mesafe 115'in de katıdır. He, aynı mesafe hem 135'in hem 115'in katı oluyor. Buradan neyi anlıyorsun? Bu mesafe 135 ile 115'in ortak katıdır. Buradan bunu çaktığıma göre hemen ekokunu buluyorum. <laughs> Evet, en küçük ortak katını buluyorum. Ne yaptım? Duvarımı çekiyorum. Başlıyorum bölmeye. Böl 5'e. 5'e böl <clears throat> 27. 5'e böl 23. Bu arada biraz öksürüyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi 27 ile 23 ikisi de asal sayılar. 23'e bölersem biter. 27 bölünmez. 27'ye bölersem bitti. Aa, 27 asal değil ki hocam. Harikasın, özür diliyorum. O zaman 3'e böl 9. Bir daha 3'e böl 3. Bir daha 3'e böl 1. Bitti. Şimdi buradan elde ettiğim sonuç bunların hepsinin çarpımı bu iki duvar arasındaki mesafenin ekokudur. Yani 5 çarpı 23 çarpı 23 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. <clears throat> Bu mesafe buranın ekoku, en küçük ortak kat. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu mesafeyi bulduğuma göre benden ne istiyor? Son durumda barınakta ilk duruma göre en az kaç tane daha kulübe konmalıdır? En az kaç tane daha kulübe koyması istediği için ben bu ekokun ilk katını alıyorum. Yani 5 çarpı 23 çarpı, ya şu 3 çarpı 3 çarpı 3'ü çarpınca 27 yapar ya, 27 olarak yazayım daha kolay. Bu ekokun ilk katını alırsam en az miktarda ekleme yapmış olurum. Tamam. Şimdi aradaki mesafe, iki duvar arasındaki mesafe buysa ilk durumda kaç tane kulübe sığıyordu? Çok basit. İlk durumda kulübeler arasındaki mesafe bir kulübe bir boşluk 135 santimdi. Bunu 135'e bölmeliyim. Hadi bölelim. 5 çarpı 23 çarpı 27 bölü 135. Bak 5'e bölersen bununla sadeleşir. Burası 27 yapar. 27'ye bölersen sadece sonuç 23 kaldı. İlk durumda 23 adet kulübe var. Güzel. Sonra Renk değiştir. Gel buraya, hangisi? Yeşil. Sonra ikinci duruma bakalım. Şimdi kulübeler arasındaki mesafe bu mu? Evet. 5 çarpı 23 çarpı 27. Bölelim. İkinci durumda kulübeler arasındaki mesafe 115 santim. 100 artı 15 boşluk. 100 artı 15 boşluk. 115. 115'e bölelim. Bak böl 5'e 23. Bu 23 de bu da sadeleşir. Ne oldu? 27. Aha! İlk durumda 23 kulübe varken son durumda 27 kulübe varmış. Aradaki farkı soruyordu. İlk duruma göre en az kaç kulübe daha konmalıdır? Arkadaşlar 23'ten 27'ye 4 kulübe daha koyabilirsiniz. Vay be. Nerede? Nerede? Yapıştır D şıkkını. Çok güzel. Large soruyu da beğendim. Hakikaten sağlamdı. Buna bir yıldız atayım mı? Bir de kalp atıyorum hatta. Oo güzel. Bu sorudan çıkarsa sınavda var ya bir de birebir aynısı çıkıyormuş. Beni hatırlayın. Zaten unutmazsınız öyle bir şey olursa. Gelelim son soruya. X large. Hemen peşin peşin kalbimi ve yıldızımı koyuyorum. X large olması aşırı kazık anlamına gelmiyor. Kaliteli, güzel çıkabilir ve biraz dikkat etmen gerekiyor anlamına geliyor. Tamam mı? Buna dikkat et. Yani X large'ı görünce tırsmayın hemen. Biz cesur olacağız. Cesurlar kazanır. Şekilde verilen traktörün ön tekerleğinin yarıçapı 40 santim. Senin yarıçapın 40. Arka tekerleğin yarıçapı 60 santimdir. Görsel üzerine de işliyorum ki daha iyi beynim görsün. Beyin gördüğünü daha iyi anlar arkadaşlar. Görerek beyninize gösterin. Tamam mı? Traktör belli bir süre doğrusal olarak ilerlemiş ve bu ilerleme sonucunda ön ve arka tekerleğin attıkları tur sayıları birer tam sayıya eşit olmuştur. Bu attıkları tur sayıları, yürüdükleri adımlar hep tam sayıya eşit olmuştur falan derse hep EBOB EKOK soruları aklınıza gelsin. Özellikle de EKOK, tamam mı? Traktör 80 metreden fazla yol aldığına göre ön tekerlek arka tekerlekten en az kaç tur fazla atmıştır? Şu rengi değiştireyim, onu çok beğenmedim. Şunu alayım. Şimdi en az 80 metreden fazla gitmiş. Ben şunu anlayacağım. Bu tekerin ve bu tekerin çevresini bulacağım. Bu tekerlerin çevrelerinin ortak katı kadar bir mesafe gitmiştir ve o mesafenin 80'den fazla olması gerekiyor. Ve bu arada bana verilen uzunluklar santim. İstenen şey kaç tur atmıştır? Burada verilen metre. Bu iki farka dikkat edin, sazanlık yapmayın. Şimdi ön tekerin çevresi 2pi çarpı r'den pi ile 3 alın demiş. 2 çarpı pi 3 çarpı r kaç? 40. Tamam. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. 240 santim senin çevren. 240. Cm unutma, santim. Öbürününki yine 2 pi çarpı R'den 2 çarpı pi 3 değişmez. R'si kaç? 60. 3 kere 2 6, 6 ile çarpı 36. Haniymiş sıfırı? O da burada. 360 santim. Senin çevrende 360 santim. Önce soruyu güzel bir anlayacağız. Sonra çözeceğiz.
Arkadaşlar bu ikisinin ortak katı kadar bir yol gidilmiştir. Hemen bulalım. 240 ile 360'ın ortak katını çizgiyi çekiyorum. Şimdi yine burada hep asal sayılar kullanırım ama ben korsanlık yapmak istiyorum. Her ikisi 120'ye kabak gibi bölünüyor. Bak 2'ye 3'e 5'e bölerek uğraşabilirsin ama ben diyorum ki bir dakika ya, ikisi de 120'ye bölünür. Böl 120'ye 2, böl 120'ye 3. 2'ye böl bitti, bölünmez. 3'e böl bitti. Bunları çarpalım. 2 kere 3 6. 6 ile 120 çarp 720. Bunu hızlıca bulmak için şurada 120'yi kullandım. Yoksa önce 2'ye bölecektim, sonra 3'e, sonra 5'e, 2'ye böyle uğraşacaktım. Ama ben artık biraz pratikleştim, tamam mı? Yani bu hileleri yapabilirim. Göz ardı edin. Şimdi bu iki tekerleğin ortak katı 720. Yani buradan başlayıp buraya gidersen 720'de her iki tekerlekte tam turlar atar. Ama bir daha 720 gitmiş olabilir. Çünkü traktör 80 metreden fazla gitmiş. 720 santim kaç metre yapar? 2 virgül atarsanız 7,2 metredir arkadaşlar. Çünkü santimle metre arasındaki fark 100 kattır. O zaman bunu 100'e bölmeliyim. 720 santimi bakın şimdi 100'e böleceğim. Çok dikkat edin. Buraya virgül atarsam 10'a böldüm. Buraya virgül atarsam 100'e böldüm. Şu sıfırla virgülü silebilirsin. 7,2 metre oldu. Şimdi ben 7,2 metre gitmişim. Ama bana diyor ki bir dakika 80 metreden fazla git. O zaman 7,2'nin katları kadar arttırmalıyım bu yolu. 7,2'nin 10 katı ne yapar? 72. 72 metre gitsem yeterli mi? Hayır, 80 metre diyor. O zaman buraya bir 7,2 daha ekleyeyim. Ne yapar? 79,2. Hala 80'i geçmedi. O zaman bir 7,2 daha ekleyeyim. Heh, şimdi geçti. Burası ne yapar? 14,4. Evet, şurası ne yapıyor? Bir dakika. 14,4. 72 daha eklersen 86,4 metre. Heh, şimdi oldu. Aldığım yol hem 7,2 metrenin katı olarak ayarlandı hem de 80'den büyük olarak ayarlandı. Aldığım yol 86,6 metre. Tamam bu. <clears throat> Ön teker arka tekerden kaç tur fazla atmıştır? En az dediği için 80 metreden büyük olan uygun ilk katında duruyorum. Tamam. Şimdi başlayalım bölmeye. Bölmek için kağıt lazım bana. Bir saniye, şurada fazla bir kağıt var. Şunu bir katlayayım. Hemen <clears throat> şöyle yapayım. 86,4'ü küçük tekerin çevresine böleceğim. Küçük tekerin çevresi kaçtı? 240. 240'ı metreye çevirin. 1, 2, 2,4 metre. Tamam. Şimdi bu 864 bölü 24 yapar. Biliyorsunuz her iki taraftan birer virgül kaydırabilirim. Bunu böleceğim. Hadi bakalım kim bölebilir? 2'ye böl 12, 2'ye böl 432. 2'ye böl 6, 2'ye böl 216. 2'ye böl 3, 2'ye böl 108. 3'e böl 108'i 36. 90, 18, 30. Evet, kafadan da güzel yapıyorum ya. Var ya, kafam çok güzel benim. <laughs> Şimdi bu arkadaşlar 36 tur. Gerçekten güzel değil mi? Bakın. Güzel bir kafam var. <laughs> Ya goy goyun da böylesi. Allah'ım yarabbim. Şimdi gelin bu 36 tur attı. Diğerine bakalım. 86,4 metrede bölü bunun çevresi 36 santim 3,6 metre yapar. Metreyi metreye bölün. Aynı birimler birbirine bölünür. Metreyi santime bölebilemezsin. Tamam.
Şimdi burada <clears throat> bu kaç çıkmıştı ya? 36. Bu da galiba 864 bölü 36'dan 24 çıkıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlıyorsam beni düzeltin. 6 kere 4 24. Tamam, cevap 24 çıkıyordu. Bu da 24 tur. Şimdi ne diyor? Ön teker arka tekerden en az kaç tur fazla atmış? 36 24 arası 12. Yapıştır, 12 tur fazla atmıştır arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi en sevdiğiniz yere geldik. En önemli, en çok böyle aşkla, şevkle beklediğiniz yere geldik. Ne o? Ödev. <laughs> Yalan söylüyorum değil mi? Çok belli oldu, evet. Arkadaşlar, ödev demek ceza demek değil, uğraştırma demek değil. Ödev demek pekiştirmek demek, uğraşmak demek. Yapacaksın, uğraşacaksın, takılacaksın, zorlanacaksın. Gelişim böyle olur. Büyümeler sancılı olur. Siz de beyninizdeki o gelişim ve büyüme sancısına ayak uydurun. Onu kabul edin, tamam mı? Yata yata gelişme olmaz yani. Yata yata bir tek karpuz büyür. O da işinize yaramaz. Şimdi bu soruyu biraz açıklayayım. Lütfen çöz, yorumlara cevabını alayım. Şimdi AB yolu 230 ile 250 arasındaymış, tamam mı? Bu yola 3 santimlik bu kutucuklardan da dizebiliyorsun. 7 santimlik kutucuklardan da. Ne anlıyorsun? AB yolu 3'ün ve 7'nin ortak katı. 3'ün 7'nin ortak katı nedir? 21. Şimdi 21 olamaz çünkü yani sadece 21'de kalamazsın. Çünkü 230 ile 250 santim arasındasın. Demek ki o araya gelene kadar 21'in katlarını almalısın. Biz EKOK'ta en küçük ortak kat alıyoruz. Ama sonra onun ortak katları büyümeye devam ediyor, değil mi? 21'in öyle katlarını al ki bu aralığa sıkışsın. Sonra onu bul. O aralığı belirle, yaz buraya. Sonra de ki bunlardan hangileri o aralığa tam oturur, hangisi oturmaz, onu bulacaksın. Tamam. Bunu yap. Ondan sonra da yorumlarda bekliyorum seni. Unutma, soru çözeceğiz, konu izleyeceğiz, soru çözeceğiz, konu izleyeceğiz, soru çözeceğiz. Sonra bir daha soru çözeceğiz. Sonra hep soru çözeceğiz. Çünkü matematik soru çözerken öğrenilir. Enerjinizi ve inancınızı düşürmeyin. Takipte kalın. Abone olmayanlar lütfen abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz.